Hiçbir suçun cezası ölüm değildir.
Çorum'da dün Yeniyol Mahallesi Gazi Caddesi'nde 44 yaşındaki ZG'nin bıçaklanarak hunharca katledilmesine kitlesel tepki geldi.
Ülkemizde adaletin ve eğitimin bozulması kadın ölümlerinin gün geçtikçe çoğalmasına neden olmuştur.
CHP il binası önünde gerçekleştirilen tepkiye CHP İl Başkanı Ümit Er, İl Genel Meclisi CHP Grup Başkan Vekili Yıldız Bek, CHP Kadın Kolları Başkanı Kamile Anar ve birçok vatandaş katıldı.
Bir bayan olarak da katılsanız ne güzel olur. Savcı.
Gösterilen tepkide bir basın açıklaması yapan CHP Kadın Kolları Başkanı Kamile Anar, hiçbir suçun cezasının ölüm olmayacağına değinerek İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede çıkarılan erkeklere suç unsuru taşıma cesareti verdiğini söyledi.
Hiçbir suçun cezası ölüm değildir. Ölüm cezası bir cehaletin eseridir. Ülkemizde adaletin ve eğitimin bozulması kadın ölümlerinin gün geçtikçe çoğalmasına neden olmuştur. Erkekler bu cesareti ve güveni nereden alıyorlar, kimler veriyor? Erkekler derken bütün erkeklerden bahsetmiyoruz. Ama suç unsuru taşıyan erkekler önceden %5 iken şimdi %20, %30'lara çıktı. Bu cesareti kimlerin verdiğini biz biliyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede çıkanlar veriyor.
Kadınların dünyaya getirdiği erkeklere canlarını emanet etmeyeceklerinin altını çizen Anar, toplumsal eğitim istediklerini ve her gün onar onar ölmek istemediklerini belirtti.
Örgütleneceğiz, güçleneceğiz, haklarımıza sahip çıkacağız. Bizim dünyaya getirdiğimiz, bizim büyüttüğümüz, topluma kattığımız erkeklere canımızı emanet etmeyeceğiz. Biz kadınlar caydırıcı cezalar, etkin denetim ve en önemlisi de toplumsal bir eğitim istiyoruz. Her gün onar onar ölmek istemiyoruz.
Yaptığı konuşmanın ardından Anar, ZG'nin dün öldürüldüğü yere çiçek bıraktı.
Bu çiçekleri de şurada öldürülmüştü. Tabii dilimiz varmıyor ama kız kardeşimiz. Onu da böyle şuraya bırakıyorum. Kamil abla şu tarafa.
Ay ne fark eder ya.